Merhaba arkadaşlar, Tanrı'nın Dışı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir videoda izlenme bug'unu göstereceğim. Mesela bir videonuz var. Bunda hiç izlenme yok. Ama bunda bir izlenme yapma şeyini göstereceğim. Nasıl yapılır? Şimdi videomuz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada 24 görüntülenme var. Bu emek. Yani bu bug'la alakası yok. Şimdi bug'umuz için şurada bir tekrar tuşu var. Gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. 29 görüntülenme. Tekrar tıklıyoruz. Bu sefer olmuyordu. Ya iki tıklamada arkadaşlar ya da üç tıklamada. Yani izlenme bug'u budur yani. Şöyle birkaç kere yapayım. 30 oldu gördüm. Birkaç kere daha yapayım. Bunun yerine F5 de atabilirsiniz arkadaşlar şöyle. 33 oldu. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.